Ne haber lan? Kayıtta mı ki? 22 dakikalık bir kayıt alanı kalmış arkadaşlar. Telefon hafıza konusunda biraz sıkıntılı. İnşallah 22 dakikadan önce eleniriz. <laughs> Kamera her an gidebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bismillah diyoruz. Yeni unutulmuş araç bulmuşuz ama bizim unutulmuş araçlarla işimiz yok. Eğer unutulmuş olsaydı ekrana gelmezdi arkadaşlar. Unutulmuş şeyi tekrar hatırlatmak ayıp oluyor. Bu arada şaka bir yana unutulmuş araçlardan güzel şeyler çıkabiliyor ama şu anda ben bu videoya eleyici amacıyla girdim. O yüzden eleyiciye gidiyorum ama eleyiciye gitme yolunu yine başlatmak istedim. Neden? Çünkü hayaletler falan gelip bizi eliyor arkadaşlar. Ben hayaletlere elenmekten bıktığım için dedim ki en azından birazcık yol görsünler. Bir de bir şey sormak istedim arkadaşlar. Bu beni şu an gördüğünüz bu kamera telefonumun kamerası. Muhtemelen şu kameraların karşılıklı olmasından az bir şey anlaşılır. Gerçi kırpınca ne kadar görünür bilmiyorum ama sizce facecam'li ve direksiyon kameralı ikisinin birden açık olduğu videolar devam etsin mi? Bu arada facecam'de şöyle bir sıkıntım var arkadaşlar. Telefonun hafızası kıt olduğu için ne kadar yer açmaya çalışırsam açayım belli bir boyuta kadar video sadece çekebilecek. Orada birazcık zorluk yaşayacağım açıkçası. Ama kamera kapanırsa da yapacak bir şey yok yani. Bazen kameranın hafıza dolduğu için kapandığı videolar da gelebilir sizlere. Facecam bitse bile inşallah bu direksiyon kameramız hep açık kalır arkadaşlar. Çünkü direksiyon kameramız direkt bilgisayara bağlı olan webcam kamerası. Bu şekilde çift kameralı videolar devam etsin mi etmesin mi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada sadece Forza değil, sadece araba oyunları değil, ben CSGO, Valorant tarzı oyunlar da oynuyorum. Hatta toplayabilirsek GTA 5'te girmeyi düşünüyoruz hep beraber toplanırsak. Bunun için yorumlarda desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Arabayla 290 km hızla giderken elinden direksiyonu bırakmak da gerçek hayatta kesinlikle yapılmaması gereken hareketlerden bir tanesidir. Bu arada bunu net söylüyorum sizlere. Çok sakıncalı bir durum arkadaşlar. Her an önünüze bir şey atlayabilir, lastiğiniz patlayabilir, bir sürü olay yani. Benim saçım nasıl acaba? Hiç var ya tipime bakmadan girdim videoya. İnşallah güzeldir diyeceğim de zaten saçımın güzel olup olmaması önemli değil. Burada benim vereceğim tepkiler önemli. Mesela ağzını kırdımın arabası gidiyor buraya doğru, gerizekalı araba, topla topla lan, topla lan. Sakinim arkadaşlar, sıkıntı yok. Kontrolüm altında, her şeyi kontrol bilinçli yaptım. Araba ne kadar kontrolden çıkıyor onu test ettim. Şimdi şurada bir de hatta el freni de çekebilirim sizin için. Bak bak bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Sizler için yanlamayı öğrenmeye çalışıyordum. İlerleyen zamanlarda öğreniriz inşallah. Ya oha, uçuyor uçuyor, adam uçtu. Gören var mı? Muhtemelen oraya zoom girerim. Bak yine uçtu, bak bak bak, birileri uçuyor, zıplıyor. Lan adam uçuyor. Bunlar bug mu yapıyor arkadaşlar? Bir bildiğiniz bilgi var mı? Oyunda çünkü bir bug olduğu söyleniyor ve bug sayesinde para ve level kasıldığı söyleniyor. Ben daha henüz öyle bir şey yapmadım. Açıkçası yapmayı da düşünmüyorum. Çok uğraştırıcı gözüktü gözüme. Videosunu izledim onun. Üşenirim ben onu yapmaya. Ben Oyunu açmaya bile üşeniyorum görmüş olduğunuz gibi. Böyle ayda yılda bir eleyici giriyorum, onu da sizlere paylaşıyorum. Aslında işte okul olmasa var ya, üniversite dersleri falan, Forza yayını açmak çok zevkli olurdu arkadaşlar. Forza'da kafamıza göre yayın açmak gerçekten eğlenceli olurdu. İnşallah ilerleyen zamanlarda Twitch'te Forza yayınlarına da başlarız. Twitch'te de Kerem Kulak bu arada adım arkadaşlar. Harry Potter olarak yazmayın yani Twitch'e. Benim gerçek adım bu arada harbiden Kerem Kulak yani, şeyi soruyorlar. Gerçek adın ne abi diye soranlar oluyor. Biz buraya bir kere daha girerken kafa atmıştık lan. Çok iyi hatırlıyorum ha. Biz aynı taşa aynı şekilde bir kere daha kafa atmıştık. İki tane mi adım var? Harry Potter ve Kerem Kulak. Bunlar ne diye soranlar oluyordu. Harry Potter'ı beni küçükken Harry Potter'a benzettikleri için ve ismini böyle eğlenceli karışık bir şekilde söylemek istediğim için Harry Potter diyorum. İki kanalın ismini de aynı yapmak istemedim yani açıkçası. Yani biri Kerem Kulak, öteki de Kerem Kulak V2 veya Kerem Kulak 2 şeklinde olsaydı bilmiyorum. Bence çok hoş olmazdı gibi geldi. Evet, tahminlerimizi alalım o zaman. Bu eleyicide kaçıncı olurum sizce? Biliyorsunuz genelde 40 ile 60 kişi arası bir şeyler oluyor. Sizce 50 kişi üzerinden düşünün, kaçıncı olurum? Vitesi 2'ye alalım, hemen böyle arabayı yavaşlatalım arkadaşlar. Vites de yavaşlatma. Döndüremedim ama çok da yavaşlatamamışız. Eliminator! Hedef görüldü arkadaşlar. Bir tane morluk gördüm. İnşallah gidene kadar dızlamazlar morluğumuzu. Tam da tahmin ettiğim gibi 54 kişi var. Bence bu sefer 54 kişi arasında 25. olacağız arkadaşlar. İçimden bir ses 25 diyor. Bakalım alanın içinde miyiz? Alanın içindeyiz. Çok güzel abi. Morluğa doğru yardırdım gidiyorum. Bu arada sizlere şunu söyleyeyim. Gerçekten direksiyonla oynamak eleyiciyi çok zor. İlk 25'e giremezsem bundan sonra eleyiciler direksiyonsuz olacak abi. Baksana şunu, arabayı toplayamıyorum abi. Direksiyonla kaydığı zaman benim için araba toplanmaz bir hal alıyor ya. Aşırı zorluyor beni yani. Demek ki gerçek hayatta araba kaysa bir şey olsa Allah muhafaza. Ben naneyi yemişim abi. Ben morluğu kaybettim. Neredeydi lan o morluk? Nerede kalıyordu lan? Bizim morluk var daha buralarda bir yerde ya. Nerede kalıyor bu morluk ya? Duvara vurmuşum, bir dakika dur. Aa tavuk bak. Arkadaşlar bizim morlukları çalmışlar ya. Traktörle yarışsak ne olur şu arkadaki traktörle. Ulan şimdi bak daha ilk dakikadan Allah ağaca çıkıyorduk. Bir maymun değildik belki ama biz de ağacı iyi çıkardık yani ha. Ben niye ağaçlı bir bölge seçtim ki ya? Kafama vurayım ya. Önümü göremiyorum ki abi. Şöyle yüksekliğe doğru bir çıkalım da bari yüksek yerlerde ararız. Ararım, sararım, ararım seni her yerde. Arkada kalmış ya morluk. Neyse biz önümüze bakacağız arkadaşlar. Geride bıraktıklarımıza dönüp bakmayacağız. Bu bizim artık yaşam bilincimiz. Ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, sevdim nerede. Düt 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 düt. Yeter lan, sabahtan beri aynı müziği söylüyorum. Başka müzik mi bilmiyorsun be? Kıt.
Kafali. Kot kafali. Evet arkadaşlar, alanın dışına doğru geldik ve hala bir morluk bulamadık ya. Yok mu burada bir yerde araba? Allah rızası için bir araba var mı abicim? Gözünüzü seveyim, bir tane araba çok zor olmamalı. Yok mu sağda solda şu fakire bir araba, şu fakire bir araba. Ulan Goku 6 level araba buldu. Hani bize, hani bize, hani bize yok mu? Allah rızası şu fakire bir araba. Allah rızası için. Ulan buldum lan. Bulduk mu arkadaşlar? Ben bir renkli bir şeyler görüyorum buralarda. Kamerayı bir değiştirelim ya. Arkadaşlar buldum. Harbiden buldum. Festival alanına kadar geldik. Festival alanında bir ışık. Oo, solda da var hem de. İki tane bulduk. Biraz solumuzda var. Audi RS var burada. Ben diğerine gideyim. Nasıl olsa 2 level bu. Bu da 3 level Ford Focus arkadaşlar. Muhtemelen 2003 model. Şu yanındaki rakamlar sanırım senesini belli ediyor. Focus'u dızlayalım abi. Aracı iste. Arkadaşlar Focus'u dızladığımıza göre hemen götürelim. Şurada bir tane daha buldum. İnşallah biz gidene kadar uçmaz. Bu Focus'u görünce aklıma hep Underground geliyor. Lan bu da Focus'muş ya. Tüh. Oyuna fokuslanalım o zaman abi. Bak hedef tam gaz ileri. Gördünüz mü morluğu? Ben gördüm. Sıra onda, ona bakmaya gidiyoruz. Hemen şöyle kamera açımızı değiştirelim. Lan bunun direksiyonu sağda, vazgeçtim. Vazgeçtim, değişme. Bu arada iki morluk gördüm. İkisine de bakacağız arkadaşlar. 43 kişi kaldı. 911 Carrera hem de 73 model. Allah'ını seversen yürü git. 25 kişi kalana kadar direnirsek bundan sonra direksiyonla. Ama ve lakin 25 kişiden önce elenirsek arkadaşlar bundan sonra Forza'da direksiyon yok. En azından eleyicilerde yok. Yani şöyle gerçekten baktığınız zaman uzaktan kolaymış gibi gözüküyor ama 900 derecede toplaması falan zor zor. Öyle gerçekten kolay olsaydı bu ağaca vurmazdım, anladın mı? Kesinlikle ağacı görmememle alakası yok arkadaşlar, kesinlikle. Emin olun ben o ağacı görmüşümdür. Biz yine aile babası tarzında Forza'da takılalım abi. Eleyiciye zaten biz niçin giriyoruz? Farkımız burada. Biz eleyiciye gezmeye geliyoruz arkadaşlar. Map'i biraz daha gezmek için eleyici oynuyoruz biz. Yağmur başlayınca FPS drop'u yedik. Görmedim sanma bilgisayar. Vurmayayım kafana şimdi bir tane yapıştırmayayım ha. Solda bir morluk gördüm. Oraya ineceğim hemen. Soldan ineceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Audi Quattro mu yoksa Ford Focus mu? Yani böyle bir soru olur mu lan? Quattro tabii ki. Manyak mısınız kardeşim? Bana gelip Quattro mu Focus mu diyecekler. Focus diyeceksiniz arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Neyse, önemli olan dış görünüş değil arkadaşlar. Önemli olan içi. İçi arkadaşlar. Önemli olan iç güzelliği arabanın. Motoru belki de rakibin ağzını kırar yani, ne diyorsunuz? Bu arada şurada bir morluk daha fark ettim. Çaktırmadan dalıyoruz. Quattro'yla offroad yapılmazmış ama. Bu ne abi? Lan elini atsam Focus'a gidiyor lan. Sağım solum Focus. Biz evde yokuz. Bu araba harbi bizi mahveder arkadaşlar. Oo zorlanıyor. Bak bak, yokuş yukarı zorlanıyoruz şu anda. Ağzını kırdığımın arabası zorlanıyor arkadaşlar. Yanlış yerlerde, yanlış mekanlarda takılıyoruz ama umuyorum ki bir araba daha buluruz ve o araba leveliyle bizi kurtarır arkadaşlar. 39 olduk bak, adamlardan uzak takıla takıla iyice Sona yaklaşıyoruz lan. Adamlığın %90'ı kaçmaktır diye boşuna dememişler arkadaşlar. Bu arada kaç dakika oldu bilmiyorum ama bu kamera her an kapanabilir ya. Kapanırsa da şey olmaz. Eğer kamera kapanırsa kapandığı yere kadar izleyenler lütfen yorumlarda yazsınlar arkadaşlar dakikasını. Sayımızı bilelim ya, değil mi arkadaşlar ya? Şöyle videoları baştan sona izleyenlerin sayısını bilelim ya. Arabayı birazcık kullandım arkadaşlar. Şu alana giriş doğru çabalarımızda. Araba hiç ışık vaat edici değil arkadaşlar. Çok ağır kalkıyor. Çok ağır dönüyor. Yani özellikle toprağa girersek bununla rakip bizi var ya lime lime eder. Lime lime. Yani işimiz çok zor arkadaşlar. Bir de yağmur da yağdı. Yerler de kayıyor. Bak görüyor musun? Yerler nasıl kayıyor bak. Ayvayı yedik be. Lan oğlum araba yolda durmuyor ya. Bittik biz, bittik beyler. Bu son arena son restleşmeye geçebilmek için elenmekten kaçın mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Biz 30 kişi birden son arenaya kaldık. Bak abartmıyorum şu anda 32 kişi birden son arenaya kaldık ve ben daha adam görmedim. Oyun yine buga mı girdi lan? Yine hayaleti yarış kaybetmek istemiyorum ben. Arkadaşlar alan bu kadar küçüldü ve bakıyorum şöyle yakınlarda hiç araba gözükmedi. Bu bence normal değil ya. Bir saçmalıklar var şu an ama hadi bakalım hayırlısı. Yani bütün eleyicilerde bu saçmalık bizi buluyor, işin komik kısmı. Bak alanın bir ucundan diğer ucuna geldik. Arkadaşlar ortalıkta kimse yok. Buga girdi. Ben zaten demiştim abi bizim Forza eleyicide rakibimiz yok diye. Görüyorsunuz rakibimiz yok gerçekten arkadaşlar. Yani arıyorum arıyorum kimseyi bulan arıyorum arıyorum açmıyorsun. Hayır artık araba varsa etrafımda onu da göremiyorum. O kadar karardı hava. Bu arada aynadan baktım arkadaşlar telefonun kaydına. Kayıt kapanmış. Ben bu arada bana daha ne olacağını bilmiyorum. İyice yayıldım şu anda koltuğa zaten. Hani önümüze bir rakip çıkmıyor. 24 kişi kaldı gözüküyor. Ben dolanacağım böyle bakalım. Merak ediyorum ne olacağını. Muhtemelen keserim bu 24 kişiden sonrasında arkadaşlar. Tuhaf bir olay ya. Neyse birazcık da bu arabayı içeriden sürelim arkadaşlar. Bunda da 300 ibre var ha. Allah helal olsun. Gece gündüz bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Yine alanın dışına geldik. Ben size harbi diyorum, şu an oyun buga girdi. Ben birinci bile olabilirim lan böyle. Lan arabada çok enteresan bir ses var vites değişirken. Bak şimdi. Bak duyuyor musun? Abi böyle bir ses mi? Bu ses ne arkadaşlar? Bilen varsa bu sesi yorumlarda yazabilir mi? Çok güzel lan. Bak vites değişeceğim. Sanki böyle bir kuş havalanıyormuş gibi kanat sesleri veya bir köpek Ağlıyormuş gibi bir değişik bir ses lan bu. Arkadaşlar devriye atıyoruz artık. Forza'da gece devriyesindeyiz. Buraların güvenliği bizden sorulur kardeş. Bu arada vitesle alakalı değil, direkt gaza basıp çekmeyle alakalı bir şey. Bakın çok enteresan bir olay değil mi ya? Biz yine alanın dışına geldik bu arada. Tekrar buradan devriyeye dön. Oyun var ya, resmen daha devamını direksiyonla çekeyim diye bana karşı bir destekte bulundu. Yani ben bunu saymıyorum bu arada. Gerçekten rakip olmadığı için ilk 20'ye falan 15'e girdik. Ne olacağını merak ettiğim için de çıkmıyorum. Cidden bekliyorum sabırla, inatla. Baş başa başladı diyor. Son yarış yaklaşıyor diyor. 12 sürücüden yalnızca biri kazanabilir diyor. Hazır mısın diyor. Ama ben hiç sürücü görmüyorum etrafımda, yani sıkıntı orada. Evet, final yarışına 5 saniye diyor. Lan yarış yeri arkada çıktı bir de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yağmurlu bir havada kötü bir arabayla arkadaşlar. Yani muhtemelen bizden kat ve kat iyi arabası olanlar var. Biz şu an rezalet bir arabayla yarıştayız. Neden yaptığımıza dair de bir fikrim yok yani. Şu an boşuna gidiyoruz. Muhtemelen 12. olacağız arkadaşlar. Çünkü şu an rakip yok bize. Yani hayaletle yarışıyoruz olayının farklı bir versiyonu bu. Kimle yarıştığımızı bilmiyoruz ama 12 kişi var gösteriyor. Bakalım hayırlısı, gidelim bakalım. Bana gerçekten Forza'nın bu bugları çok komik gelmeye başladı arkadaşlar. Saçma sapan buglar var artık harbiden. Bir güncelleme şart oldu oyuna. Uçma o kadar, uçma o kadar. Lan bir kaktüs kırdım. Kaktüs aynı uçağa benziyordu arkadaşlar. Bu arada naneyi yedik. Gerçi bizim panik yapmamızı gerektiren bir durum yok ya. Ben sakin gideceğim arkadaşlar. Paniği gerektiren bir durum yok ki bizde. Rakip yok çünkü ortada. Rakip olsa belki. Çok merak ediyorum şu anda gerçekten ne olacak? Bize ne verecek? 7. olarak bitirdim 58 kişi içinde. Ve biri tarafından elenmişim ama kim tarafından elendiğimi zerre bilmiyorum. Ama ilk defa ilk 10'a girdik gerçekten. Başarı demeyeceğim, hiçbir şey yapmadan girdik arkadaşlar. Ah bu Horizon, ah yaktın bizi. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir kamera gitti artık, bu var. Hoşçakalın, bay bay.